Hanımefendiler, beyefendiler, tam yüz elli bin lira ödülü ve yeni yarışmacılarıyla Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın ilk günü başlıyor. Şimdi gelin ilk olarak bu haftanın yarışmacılarını yakından tanıyalım. İlk gün yarışmacımız Kübra Akkaya, yirmi üç yaşında, çiçeği burnunda nişanlı, aslen Sinoplu. Pastacı kızımız yaptığı pastalarla adeta sanat eseri yaratıyor, biricik nişanlısıyla evlenmek için gün sayıyor. Hanım kızımız tecrübesiyle mutfağı inim inim inletiyor, ilk günden rakiplerini zorlayacak gibi görünüyor. Salı günü yarışmacımız Funda Budanur, yirmi dört yaşında, bekar, aslen Hataylı. Gazeteci kızımızın yüzünden gülücükler eksik olmuyor, annesiyle babasının dizinin dibinden ayrılmıyor. Memleketi Hatay'ın lezzetleriyle rakiplerine hiç şans tanımıyor, yüz elli bin lirayı kazanırsa kitabını bastırmak istiyor. Çarşamba günü yarışmacımız Serkan Berber, kırk dört yaşında, iki çocuk babası, aslen Kırklarelili. Emekli satış danışmanı beyefendi, eşi ve çocuklarıyla doya doya vakit geçiriyor, bulduğu ilk fırsatta kendini doğaya bırakıyor. Beyefendi elinin hamuruyla rakiplerine gözdağı veriyor, yüz elli bin lirayı kazanırsa ailesiyle yurt dışına gitmek istiyor.
Herkese lezzetlerimle karşılık vereceğim. Çok iddialıyım. Siz de göreceksiniz bunu.
Perşembe günü yarışmacımız Oğuzhan Soylu, otuz dört yaşında, bekar, aslen Samsunlu. Komedyen beyefendi sahnede herkesi güldürüyor, gittiği her yerde kitap elinden düşmüyor. Beyefendi yemekleriyle herkesi dünya turuna çıkartıyor, yüz elli bin lirayı kazanırsa kendine yurt dışı tatili ısmarlamak istiyor.
Müthiş bir menü hazırladım Gürbüz ama bir şeye ihtiyacım var. O da senin yardımın.
Cuma günü yarışmacımız Neşe Arat, kırk iki yaşında, altı yıllık evli, aslen Bartınlı. İngilizce eğitmeni hanımefendi hem sağlığına dikkat edip sporunu aksatmıyor, hem de evinin her işine yetişiyor. Hanımefendi elinin hamuruyla herkesi korkutuyor, yüz elli bin lirayı eğitim ve seyahatleri için harcamak istiyor. Bugün genç yaşına rağmen pastacılık konusunda uzman olan aslen Sinoplu yarışmacımız Kübra ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Sen de hoş geldin.
Ya ben hep buradayım zaten.
Kübra'cığım öncelikle çok şıksın. Kimlerle geldin?
Ee, kayınvalidem Serpil annemle geldim. Nişanlım Emirhan ve annem Ayşe ile birlikte geldik.
Tü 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 tü, maşallah size. Tekrar hoş geldiniz. Kübra'cığım önce seni bir tanıyalım.
Tabii ben Kübra, yirmi üç yaşındayım. Aslen Sinopluyum ama doğma büyüme İstanbulluyum. Gastronomi ve mutfak sanatları mezunuyum. Mezun olduktan iki yıl mezun olduktan sonra iki yıl kadar e, prestijli restoranların pastane bölümünde çalıştım aktif olarak. Ama şu an evlilik arifesinde olduğum için e, pasta, pastacılığı bıraktım. Nişanlımın da çalışmış olduğu parfüm şirketinde satış danışmanlığı yapıyorum.
Aynı yerde mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Emirhancığım, nişanlınla aynı mağazada çalışmak nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor ama bizim zaten mağazalarımız arasında bir tık uzaklık olduğu için birbirimizi öğleden sonra görebiliyoruz. Güzel.
O şekilde denkleştiriyoruz yani e, kendi çalışma saati.
Ne zamandır nişanlısınız?
Daha bir hafta oluyor
Çok
Daha bir hafta oldu.
Gürbüz.
yeni, çok yeni daha, taze.
Bir hafta oldu.
Çiçeği burnunda.
Serpil Hanımcığım, Kübra ilk gelininiz mi?
Evet. İkinci de kırk gün sonra geliyor.
Maşallah! Hangi gelininizi daha çok seviyorsunuz bakayım?
İkisi de benim evladım, ikisi de benim canım. Birbirinden hiç farkı yok. Çünkü ben sevgi insanıyım ve onları da çok seviyorum.
Ayşe Hanımcığım, damadınızla aranız nasıl?
Çok iyi.
Çok güzel, çok şahane.
Çok iyi. Çok seviyorum onu.
Bu arada düğün ne zaman?
Nikah, düğün olmayacak.
<laughs> Kısmetse Eylül sonu gibi düşünüyoruz Gürbüz.
Evet.
Sadece nikah yapacaksınız.
Evet, düğün iste.
Evet.
Bence de en doğrusu.
Evet, yani gereksiz masrafa gerek yok.
Kübra'cığım, yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Yarışmaya katılmaya e, bir altı ay kadar işsizlik sürecim oldu. O sırada dedim ki yani niye evde durmaktansa dedim katılayım. Zaten bu işin mutfağından geldiğim için iddiam da var. E, ailem de zaten sürekli söylüyordu hadi katıl katıl.
Evet.
Sürekli arkamdalardı sağ olsunlar.
Evet, hep arkasındayım.
O şekilde başvurdum.
Vallahi menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Başlangıcım klasik herkes gibi çorba yapmak istemiyorum. Ee, güzel bir soğuk başlangıçla başlayacağız Gürbüz. Ee, pesto soslu baget ekmek eşliğinde burrata yapacağım.
Pesto sosunu kendin yapacaksın değil mi?
Tabii ki de kendim yapacağım.
Alkış. Tamamdır.
Ara yemeğin ne?
Ara sıcağım da e, burratadan sonra biraz daha hani fresh olsun diye fırınlanmış karnabahar gratenim var.
Peki ana yemek?
Ana yemeğimde iddiamı ortaya koyuyorum ve büyük bir risk aldım. Daha önce de denemedim ama yapacağıma inanıyorum. Beef Wellington yapıyorum.
Salata?
Salatamda e, avokadolu maskolin salata, ballı limon vinegret sos eşliğinde sunacağım.
Sosu sen mi yapacaksın?
Tabii ki de onu da kendim yapacağım.
<laughs>
Ve tatlı?
Tatlım da bence menümün en star parçalarından biri de o. E, fıstık kremalı kroklen profiterol vanilya sos eşliğinde.
Bravo! O zaman ailenle vedalaş, markete gidelim.
Tamam Gürbüz. Haydi.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Başarılar kızım.
Koş Kübra koş!
Menüye genel olarak baktığımızda e, uğraştırıcı, e, güzel, lezzetlerinin çok iyi olacağını umduğum bir menü. Ama e, ufak ayarlamalarla, örneğin eti çok pişirirse kötü, az pişirirse kötü. Ya bu kıvamları ayarlamak çok zor olacak. Eğer bunları tutturur da masamıza her birini güzel bir şekilde getirirse e, hakkını seve seve veririm.
Menüsü yani o kadar wow diyeceğim bir menü değil. Ama çok basit be diyeceğim bir menü de değil. Ortalama bir puan verebilirim ama kesinlikle lezzeti benim için önemlidir. Hemen böyle ön yargıyla girebileceğim bir menü değil. Dediğim gibi lezzetli yaparsa benden güzel bir puan alır. Önemli olan benim için lezzettir.
Menünün genel kombinasyonuna bakacak olursak biraz İtalya'dan, biraz İngiltere'den bir Avrupa'yı esinti var. Yarışmacımız hangi ilden bilemiyorum. Dolayısıyla yöresel bir lezzet yok içerisinde tahmin edebileceğimiz. Yani çok bağlantılı bir menü değil açıkçası. Biraz oradan biraz buradan olmuş. Tatlar birbirini takip etmiyor, renkler birbirini takip etmiyor. Pişme dereceleri birbirinden farklı. Yani bakmak gerekiyor tek tek yemeklere. Ama menünün geneline baktığımda bir uyumsuzluk görüyorum.
Menüsü dışarıdan mutfağı bilmeyen birisi için çok zor. Biraz mutfağı bilen bir insan için ise sadece süslü ve makyajlı bir menü olarak söyleyebilirim.
Ve marketteyiz. Gel bakalım Kübra'cığım. Neyle başlıyoruz?
Önce sebzelerimle başlayacağım.
Hadi başla bakalım. Kübra'cığım menün iddialı.
Evet, menüm cidden iddialı. Zaten iddiam olmasaydı bu yarışmada olmazdım. Daha önce yapılmamış bir şey yapıyorum, Beef Wellington.
Daha önce yapıldı.
Yapıldı ama çok tercih edilmiyor bence, zor olduğu için. Ben de iddiamı ortaya koyarak bunu bugün yapacağım burada.
Yarışmacımız hızla sebzelerini tamamlamaya çalışıyor. Şimdi ne alıyorsun?
Salatam için iki tane de avokado aldım.
İki tane yetecek mi?
Evet, yeterli olacak.
Avokadolu salata demişsin ya, bence bir tane daha al. Hem belki aldıkların iyi çıkmayabilir.
Bir tane de yedeğimde dursun o zaman.
Manav reyonunda işimiz bitti mi?
Evet, şu an bitti.
O zaman gel yağını falan alalım. Salça alacak mısın?
Salça kullanmayacağım. Hemen şöyle bir pesto sosum ve e, ana yemeğim için yağ çok lazım olacak.
Pesto sosu sen yapacaksın değil mi?
Evet, kendim yapacağım pesto sosumu.
Bu menüyü yapan yarışmacı muhtemelen e, otuz otuz beş yaşları arasında E, yurt dışı seyahatlerine gidip gelen bir bayan yarışmacıdır diye tahmin ediyorum.
Yarışmacımız hemen baharatlara el atıyor.
Çam fıstığımı da aldım, pesto sosumu.
Gel hemen Hakan Usta'ya et siparişini verelim.
Merhabalar abi, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldin.
Abi ben beef Wellington yapacağım. Senden sekiz yüz gram temizlenmiş e, bütün bonfile istiyorum. Bir de e, altını kaplamam için de e, füme antrikot istiyorum. Yarım kilo kadar.
O ne kadar olsun? Yarım kilo.
Yarım kilo, beş yüz gram. Ama böyle slice çekilsin, o şekilde istiyorum.
Tamam.
Pardon, nasıl çekilsin?
Slice.
Yani?
Slice. Yani carpaccio şeklinde, ince.
Heh, carpaccio de.
Heh, heh, slice.
<laughs> Tamam. <laughs>
E, antrikot fümemi de karp...
Ben sana istersen antrikot fümeyi şu şekilde yuvarlak şekilde keseyim. Tamam mı?
Tamam abi.
Onu ondan sonra sen istediğin gibi istediğin şekilde kes, doğra.
Tamam, öyle de olur.
Öyle daha rahat olur.
Çünkü onu streçe saracağım abi. Koyacağım, üstüne bonfile şey yapıp streçle yuvarlayacağım onu.
Tamam.
Sen mantığını anladın.
Ben sana ben sana ayarlıyorum onları.
Tamamdır.
Tamam.
Hadi devam edelim. Teşekkür ederiz Hakan Ustam. Tavuk falan alacak mısın?
Tavuk yok. Hemen kremamı alıyorum.
Hadi al bakalım.
Şöyle iki tane yeterli olacak. Tereyağı.
Tereyağı ileride. Peynir alacak mısın?
Ee, peynir olarak kaşar alacağım. Ee, karnabahar gratenime koymak için.
Hızla eksiklerini arabasına atan yarışmacımız ekmeğini de alıyor hemen. Nevin abla etleri kasaya getirir. Hadi kasaya geçelim. Neyse ki süre bitmeden yetiştin. Hemen arabanı boşalt bakalım. Heh, Nevin abla etlerini getirdi.
Aa, teşekkür. Aa, tam istediğim gibi, evet. Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Borcum ne kadar acaba?
Dört bin yedi yüz altmış yedi T L.
Ben şöyle vereyim.
Tamam.
Evet Gürbüz. Ben poşetlerimi alıp hemen gidiyorum.
Hadi gidelim.